Merhaba sevgili Keşif izleyicileri. Bir bayram sabahında Alaşar köyündeyiz. Köyde bayram nasıl olur, nasıl kutlanır ve köylü bir bayramı nasıl yaşar? Bugün sizlere onu görüntülemeye çalışacağız. Burası Gönen'e 13 kilometre mesafede Alaşar köyü. Bugün de Cuma günü ve Ramazan bayramının ilk günü ve biraz sonra saat 8'e çeyrek kala bayram namazı kılınacak ve bayram namazından sonra topluca <clears throat> cemaat bayrama gidecek, mezarlığa gidecek ve orada mezarlıkta bayramlaşma olduktan sonra tekrar köye dönecekler ve görüldüğü gibi cemaat geçiyor. Biraz sonra 8'e çeyrek kala bayram namazı başlayacak, hutbe okunacak. Biz de bu bayram namazını sizlere görüntülemeye çalışacağız.
Üçüncü tekbirde yine ellerimizi yanımıza salıyoruz. Dördüncü tekbirde zaten rüküye gidiyoruz ve namazımızı öyle eda ediyoruz.
Şu hazırda olan İmam Azize.
Bekir Hoca, üç defa getirirseniz herkes de daha rahat söylemiş. Üç defa tekrar edelim ki cemaatin bazıları unuttu, yine unuttu.
Ramazan bayram namazına tekbirlerle beraber uyun şu hazırda olan İmam Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Esselamu Aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bükreten ve asila. Ya eyyuhel müezzinu Allahu Ekber kebira. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Muhammeden abduhu ve habibuhu ve mehbubuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine tegav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullaha leallekum turhamun. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bir fazilet, bereket ve mağfiret iklimini geride bırakarak bayram sabahına ulaşmış bulunmaktayız. Evveli rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem azabından kurtuluş vesilesi olan Ramazan ayında yaptığımız olan ibadetlerin verdiği huzur ve mutluluk sevincini hep birlikte yaşıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, bayram namazı bitti ve şu anda mezarlığa gidecekler. Cemaat şu anda camiyi boşaltıyor.
Çek beni de bana.
Peki sana.
Haydi beyler buyurun bakalım. Nur mezarlı.
Dede kameraya çekiliyor.
Çekiyorlar hadi. Hadi arabanla mı gideceksin oğlum, hadi nasıl edeceksin? Araba gidiyor.
Hadi gitti, hadi gidelim araba. Yok, yolla araba. Yok. Şu elektrikçiyi Yavuz çek be. Şu elektrikçiyi.
Ha, beni Yavuz çek
Çok güzel çek bunu.
He, yeter. Çok çekti.
Gel gel buradan gidelim. Yok.
Evet sevgili seyirciler, en son müezzin ve hoca efendi çıkıyorlar. Şimdi dilerseniz müezzinin görüşlerine.
<laughs> Ya ulan
Ahmet amca, siz kaç yıldır müezzinlik yapıyorsunuz bayramlarda?
Oğul bir doğdu doğalı 10 yaşından beri.
10 yaşından beri müezzinlik yapıyorsunuz bayramlarda.
10 yaşından beri. Ha, bayramlarda hediye 10 yaşından beri
müezzinlik yapıyorsunuz. Sizden sonra kim devralacak bu işi?
Bekir'e verdim ben.
Bekir'e verdiniz.
Bekir de kime teslim ederse dedik.